Arkadaşlar bugün Skibidi Tuvalet izleyeceğiz. Arkadaşlar Dafuk yeni bir video çıkartmış. Skibidi Tuvaletler'de biliyorsunuz 77 part 1 vardı, 2 de çıkmış. Şimdi size göstereceğim. Şurada varmış. Yanlış yazıyorum, <laughs> sesli yazdığım için anlamıyorlar. Şurada bakın o bölümü de size göstereyim. Dafuk'un kanalını tıklayalım. Buradan gidelim. Ve arkadaşlar şimdi videoları tıklayınca yeni 77. part 2, bakın 77 part 1, 72 part 2. Şimdi buna giriyoruz. Kendim de şuradan göstereyim. Bakalım. Arkadaşlar kendim. Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. 70 şey part şeyden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şey olduğu için biraz az bölüm oldu. Yani az şey bitmiş. Çok hızlı bitmiş videonun bitmesi. Şimdi bakın burada zaten görüyorsunuz. Ben size görüyorum. Hızlı bir şey gidiyor. İzleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun beğenin. Lütfen arkadaşlar ya yalvarırım. Lütfen çok özür diliyorum. Lütfen. Bakın arkadaşlar size bakın like atmadığınız için kaç gündür video çekmiyorum. Like atınca siz video çekesim geliyor. Böyle güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Siz like atınca yapmaya çalışıyorum ben onu. Like atınca yani like atınca da çalışıyorum da yani üzülüyorum like atmayınca siz. Boşu boşuna videolarımı yüklüyorum mesela. Lütfen abone olup like atın. Böyle astroloğun içinden geçiyorlar. Zaten 77 part 1'de zaten şey olmuştu hatırlıyorsanız. Galiba evet, tuvaletlerle kameramanlar arkadaş olmuştular. Şimdi yeni bir kameraman gördük. Adı ne acaba? Daha hiçbir şey bilmiyoruz. Yeni kameraman çünkü. Adını daha bilmiyoruz hiç. Arkadaşlar ben bunu kapatayım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi yeni kameraman savaşıyor.
Durun 2 dakikalık. Arkadaşlar size bir şey söyleyecektim de neyse şimdi söylemeyeyim. Size de meraklı bir şey olsun. Zaten kanalıma çok kişi izliyor mu bilmiyorum. Ama arkadaşlar Prenses Deniz Alya kanalımı da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kimler benim arkadaşım söyleyeyim mi? Bakın Prenses Deniz Alya'yı bilenler varsa Prenses Deniz Alya yazınca en üstte çıkıyor. Prenses Deniz Alya benim arkadaşım. Ondan sonra İsmail'le Oyunlar benim arkadaşım. Ve arkadaşlar Emir şey var. Biliyorsunuz ben Emir Prens'im, bir de Emir Kadir gibi bir şey var. Emir Kadir gibi bir arkadaşım daha var. Öyle. Onların hepsi de kanal adı arkadaşlar. Gerçek adı değil. Kanal adı. Arkadaşlar bitti. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bakın bu şeyler, bu günler artık arkadaşlar yani çok az like geliyor ya. Bildiğin yani. <laughs> Çok üzülüyorum ben de arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ama sakın ama sakın sakın unutmayın. Arkadaşlar sakın ama sakın unutmayın işte. Ben ne kadar diyorsam diyeyim işte. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.